Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hill Climb Racing oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu. Onu size açıklayacağım şimdi arkadaşlar. Bugün yanımda Yusuf var arkadaşlar, her zamanki gibi. Bu sefer arkadaşlar e, Hill Climb Racing'de görev yapacağız. Yani ben bir çark daha hazırladım. Görevler var orada değil mi? Bir de cezalar var arkadaşlar.
Evet.
Bir de cezalar var. Onları falan yapacak. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu. Şunun sebebi arkadaşlar, e, sınavları falan vardı. Onları yapmaya çalıştım. Yani bayağı bir sınav bitirdik biz. Ondan dolayı çekiyorum. Yoksa bayağı bir video çekerdim arkadaşlar size. Sınavlarım da bitti artık. Yani Yusuf'la beraber video çekeceğiz sizlerle beraber. Değil mi Yusuf?
Evet.
Şimdi arkadaşlar e, direkt görevlerimize geçelim en iyisi. Çok da büyük cezalar var arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hill Climb Racing görev var burada. Bu çarkı çevirecek, gördüğünüz gibi bu kadar görev var. Bir de cezalar var. Bunları yapmamız lazım. Yapamazsak ceza yiyeceğiz değil mi? Bir de ceza çarkımız var. Onu da gösteririz. Bastım bakalım ne görev geliyor. Umarım zor görev gelmez. Zor görevler koydum arkadaşlar bayağı bir. Bakalım. Ne çıkıyor? Motor var. Kıyamette bir. Bu galiba kolay bir görevdi arkadaşlar ya. Aynen. Kıyamette bir takla at. Tamam. Biraz kolay bir görev geldi arkadaşlar. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, e, kıyamette bir takla at dedi. O yüzden istediğim arabayı seçebilirim. Burada ne seçebiliriz? E, bir bakalım. Motorla takla atarız değil mi Yusuf?
Evet.
Aa yok yok arkadaşlar. Biz bu ben biliyorum, bununla takla atarım. Ay Fatih ile kıyamet. Evet. Kıyamette bir takla. Hadi bakalım. Yap, yaparız biz bunu. Arkadaşlar bir de kolay görev geldi yani. O görevde kaldırırız. Şimdi şöyle bir uçacağım. Abo yok, burada yapılmaz. En iyisi ben. Abo ölseydim var ya. Şurada bir takla atar, atar mıyız lan? Yok. Arkadaşlar şu benzini alayım ben. Yoksa var ya. Oğlum kıyamet çok korkunç ya. Arkadaşlar bu arada yağmur yağıyor yani, fırtına sesleri gelebilir videoya. Üf. Lan nasıl atacağız takla? Ha şu benzini al. Al. Ya yok. Ay yap. Hadi. Yes, yaptık. <laughs> Takla yaptık arkadaşlar.
<laughs>
Sonunda be. Yaptık taklayı. Şuradan devam etmek için dokun dedik. Arkadaşlar yaptık. Diğer göreve geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi görevimizi çevireceğiz. Bakalım hangi görev gelecek. Bu arada arkadaşlar o görevi sildim. Kıyamette bir takla atı. Hadi bakalım. İlk defa kolay görev gel. Hayır yapma. Turuncu zordu galiba. Zor koyduydum. Rastgele gözün kapalı galiba aynen. Rastgele gözün kapalı araba dönder. Onunla dört yüz metre git. Tamam. Ay çok zor geldi, haberin olsun. Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik gene. Arkadaşlar bu sefer şöyle diyeyim ben size. Şimdi gözümü kapatacağım. Yusuf bakabilir. Ben gözümü kapatacağım. Şöyle rastgele böyle böyle döndüreceğim. Şu kilitli çıkarsa tekrar döndüreceğim zaten. Ee, böyle böyle çevireceğim rastgele. Hangi araba gelirse onunla dört yüz metre gideceğim. Haritayı da istediğim gibi seçebilirim. Hazır mısın? Başlıyorum. Gözümü kapatıyorum.
Kapat.
Durun. Şu e, sağ elimle kapatayım çünkü çeviremeyeceğim. Yusuf bakabilir arkadaşlar. Ben şu an kapattım. Gördün mü Yusuf? Hatta aşağı bakıyorum. Şu an çeviriyorum değil mi? Çeviriyorum değil mi şu an?
Evet.
Tamam. Bu. Bakayım. Hayır, bunda mı ne? Hayır yapma ya. dört yüz metre. Aslında dört yüz metre bunda olur ama. Arkadaşlar yavaş. Şimdi haritayı değiştireceğim. Bakalım. Acemi Birliği. Aslında burada yaparım ya. Bilmiyorum. Şöyle kolay harita seçeyim mi? Tamam, yok arkadaşlar, öyle kolay harita seçmeyeceğim. Biraz zorlaşsın görevimiz. Hız treni. Yok, hız treni de şey ya. İnşaat, inşaat hadi. İnşaatta zaten rekorum beş yüz lan. Abo. Arkadaşlar çok yavaş gördüğünüz gibi. Lan ben niye inşaat seçtim? Ben de var ya. Yapar mıyım lan dört yüz? Yaparım ya. Çok kolay. Basan yüz metre, iki yüz metre olacak. Oğlum ben de amma kolay vermişim lan görevleri. Değil mi Yusuf?
Hı.
Net yaptık bu arada bunu. Oğlum yap yavaş gidiyoruz lan. Allah. Lan hayır. Hayır dur dur dur. Hayır yapma ya. Nasıl yapamadım? Ya yapma ya. Nasıl yapamadım? Lan nasıl düştüm orada ben? Ya çok saçma öldük arkadaşlar ya. Arkadaşlar cezalar çok büyük verdim yani. Bir, bir tanesi çok iyi bir ceza. Bakalım artık ne çıkarsa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> ceza Hill Vlimp. Hill Vlimp yazmışım, fark ettin mi? Hill Vlimp Racing işte arkadaşlar, burada cezalı. Arkadaşlar çok ceza yok yani, öyle görmeyin yani. Bazıları aynı renk böyle. Arkadaşlar çok ağır cezalar koydum. Bayağı bir elmas falan harcatacak çoğu. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, bir dakika bakayım şöyle bir neler. Şu yeşilin gelmemesi lazım ha. Yeşil çok fena bir şey. Gerçekten o yeşil batırır. Yani bir elması oradan harcatır bana. Hadi çevirdim. Lütfen yeşil gelmesin. Batarız var ya. Hayır. Hayır gelmesin yeşil. Pembe de dur tamam. üç turbo da ağır ya. Hayır. üç turbo da çok gidiyor. Ama o kadar da değil arkadaşlar. üç turbo al tamam, alacağız artık arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç turbo al geldi. Şuradan alacağım. Kaç para gidiyor? yüz seksen elmas gidiyor. Neyse alıyorum.
Al.
Aldık. üç turbo aldık. Görevimize geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik gene. Görevi çevirdim. Hadi bakalım. Bu arada daha e, dört yüz metreye git. Onu sildim. Yani siliyorum arkadaşlar ne çıkıyorsa. Traktör gelmesin. Traktör galiba zordu ya. İstediğin araba mı geldi? Gözükmüyor ki ya. İstediğin arabayla mağarada yüz bin altın para topla. Tamam arkadaşlar bu kolay. Ben mağarada kimin iyi olduğunu biliyorum zaten. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi mağaraydı. Arkadaşlar şunu da gösteririm ben size şimdi. Bakın gördüğünüz gibi rekorum iki bin altı yüz. Normalde arkadaşlar bin dokuz yüz yok kaçtı? dokuz yüzlerde arkadaşlar şey yani bin dokuz yüzlerde falan bayağı zorlaşıyordu. Bu arabayla geçiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rally arabası. Bunlar bin, yüz bin altın mıydı? Bakarız. yüz bin altın toplarız ya. Benim çünkü rekorum bu arabayla. Umarım ölmem. Abo çok hızlı gitmeyeyim. Arabayı hızlandırdım bayağı bir arkadaşlar. Bayağı bir yükselttim. Çünkü bu arabayı çok seviyorum. yüz bin altın. Mağarada arkadaşlar şey olabilir ama hadi bakalım. Bir, yani çarpabilirim kafamı o yüzden. Zor gitmemiz lazım. Zor gitmemiz lazım. Nasıl bir şey ya? Allah'ım zor git. <laughs> Ne saçma bir şey lan.
Ne?
beş bin altı yüz altmış beş para. Ben nasıl çarptım oraya kafamı?
Bug oldu.
Arkadaşlar ben bunu yapardım ama ben nasıl çarptım kafamı ya? Ya neden yavaş gitmiyorum ben anlamıyorum ya. Al. Çok ağır bir ceza gelecek gene ama neyse hadi bakalım. Lan durduramadım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ceza Hill Vilip Racing'e geldik. Umarım yeşil çıkmaz. Bir de şu sarı sarı olan çok önemli değil ama hadi bakalım. Mavi ile sarı çıkabilir ama diğerleri batırır beni arkadaşlar. Sarı özellikle batırır beni. Aha. Yeşil. Ciddi misin sen? Arkadaşlar toplam bin elmasımız gidiyor şu anda. O kadar biriktirdiydim ben onları. Allah'ım nasıl yeşil çıkıyor ben anlamıyorum ya. Dur ya şunu sil artık. İki altın kutu aç. Allah'ım. Bari iyi bir şey ver. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. Şimdi mağazaya gideceğim arkadaşlar. Yani şu anda beş bin elmasım var gördüğünüz gibi. Ben onlara farklı şeyler almayı planlıyordum ama. Hadi artık. Nerede? İki altın kutu. Gördüğünüz gibi şundan bahsediyorum arkadaşlar. beş yüz beş yüz bin gidiyor. Ay yapma ya. Ama mecbur almak zorundayım. Almak istemiyorum bunu ya. <laughs> Ben nasıl kafamı vurdum oraya anlamıyorum ya. Bir efsanevi parça veriyor. Benim hiç efsanevi parçam yok bu arada.
Açıyorum. Hazır mısın?
Aç.
Ya açmasam mı Yusuf, açmayayım ne olur.
Aç.
Çok gidiyor gerçekten ya. Şu ne lan? He, şanstan falan bahsediyor. Açtım. Gitti beş yüz elmas. Hayır. Bir daha, bir tane daha açacağız daha. Bas ya bas. Ne çıkıyorsun? Genelden altmış beş. Bunu hiç yükseltmiyorum. altmış beş çıktı. Bunlar sıradan arkadaşlar. Bunlar önemli değil. Ver lan efsanevilerime. Kaç tane veriyor bu? Nadir. Epic. Aa, epikler. Ve efsanevi formula. Bu muydu bu kasa? Bir tane daha açacağım. Ya çok para gidiyor ya. dört bin yedi yüze düştü. Bak hele ne güzel. Neyse geri biriktireceğim arkadaşlar artık. O kadar biriktirmiştim ya. Tuh. Hepsi gitti. Nadir. Epic, bundan sonra efsanevi. Ne çıkar bakalım. Te lastik çıkmasın ya ne olur. Araba ver. Gaz türbini çıktı. Neyse. Bir, e, bir görev daha yapak arkadaşlar. Ondan sonra videomuz bitsin. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir görev daha çevirdim. Bu son görevimiz bu arada. Hadi bakalım ne çıkacak. Motorlu çıkabilir ya. Motorlu iyi gibi. Traktör ile. Traktör verme ya. Traktör ile kıyamette beş yüz metre. Tamam. Net cezayı yedik arkadaşlar. Net. Evet arkadaşlar. Bu arada bittik biz. Bunu net yapamayacağım ben. Kıyamette beş yüz metre. Bir kıyamet daha görevimiz vardı. Onu yapmış mıydık? Yok, yapamadıydık. Taklaydı o değil mi? Ya traktörle burada oynanır mı? Gerçekten ya saçma. Ben nasıl bir görevler veriyorum ya? üç tane turbomuz var. Çok elmas gitti ya. Hadi geç ya, Allah Allah. Allah Allah, beni mi ezeceksin? Yürü git. Abi. Öleceğim diye korktum orada. Ya bununla beş yüz metre gidilmez ya. Bas turbo ya. Allah Allah, bununla beş yüz. Ben gerçekten abartmışım ama ha. Bilerek ceza yiyeceğim herhalde. Abo yok yok, net bittik biz. Traktörü de yükseltmedik. Aynen öyle. Ya yok tamam ya tamam, net ceza yiyorum arkadaşlar, net. Bununla olmaz bu. Bari seviyelere. Neyse cezaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cezaya geldik. Ay ceza değilmiş bu. Hala aynı. Cezamız nerede bizim? Burada gördüğünüz gibi. Dönder. Hadi bakalım. Baş, neler var? Ense. He, yeşili kaldırdık değil mi? Tamam. Gir. Sarı arkadaşlar, sarı çıksın ya lütfen ya. İki bronz kutu. Sarı evet.
En sevmediğin aracı yüks- yükselt. Orada yükselt yazdım arkadaşlar ama yüksel diye çıktı ama. Neyse, en sevmediğin ara, ara, harita. Allah'ım ne diyorum ben ya. En sevdiğin arabayı yükselt. Param bitene kadar. Tamam. iki yüz bin altınımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en sevmediğim aracı yükselteceğim. Ee, şimdi. Ya ama boş yere niye en sevmediğim aracı yükseltiyorum ben ya. Neyse arkadaşlar, diğer cezalarda niye en azından. Bak ben kamyonu seviyorum. Neyi sevmiyorum la ben? Bunlar yok zaten. Ben aa bunu sevmiyorum arkadaşlar. Bu çok kötü bir araba bence. Hani ben onu hiç sevmiyorum. Yükselttik mi la biz bunu? Yok. Ya arkadaşlar bir seviye hepsi ya. Ben bunu yükselteceğim mi şimdi? iki yüz bin para çöpe gidecek. Bari şunlardan verek. Lastik ver. Al al, hepsini harca al. Boş yere harcadık arkadaşlar şu an. Ben bu arabayı hiç kullanmayacağım. Sevmiyorum çünkü. otuz beş bin ver. on altı bin ver. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bayağı bir paramız gitti. Şuna bak ya. Şu mağazaya bak. Ee, dur şöyle gidelim. beş yüz elmaslık şundan gitti ya. Üf. Hatta beş yüz değil, bin elmas. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.